Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nin 4. haftasında sahasında ağırladığı güçlü İngiliz ekibi Tottenham'ı 3-2'lik skorla yenerek turnuvaya damgasını vurdu. Sarı Kırmızılı ekip, sahada gösterdiği üstün performansla hem taraftarlarını coşturdu, hem de Avrupa'da büyük bir başarı hikayesi yazmaya başladı. Özellikle yıldız oyuncuların performansları ve maç boyunca gösterdikleri üstün gayret, Galatasaray'ın bu turnuvada ne denli iddialı olduğunu gözler önüne serdi. Bu unutulmaz galibiyetle birlikte, Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'ndeki macerası çok daha heyecan verici bir hal aldı. Tottenham karşısında sergilediği müthiş performansla göz dolduran isimlerden biri Davinson Sanchez oldu. Eski takımına karşı sahada adeta devleşen başarılı savunmacı, çıktığı tüm hava ve yer mücadelelerini kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde tarihi bir rekor kırdı. Toplamda 17 ikili mücadeleye giren Sanchez, hiçbirini kaybetmeden hepsinde üstün gelerek İngiliz taraftarları bile kendisine hayran bıraktı. Sosyal medyada Tottenham taraftarlarının, "Savunmamız çökerken böyle bir savunmacıyı nasıl bırakabildik?" şeklinde yaptıkları yorumlar, Sanchez'in performansının büyüklüğünü adeta bir kez daha teyit etti. Galatasaray'ın Belçikalı yıldızı Dries Mertens de, Avrupa Ligi'nde 4 hafta sonunda elde ettiği 8.08'lik puan ortalamasıyla turnuvanın en değerli oyuncularından biri olarak öne çıktı. Sahada kaldığı süre boyunca hem yüksek enerjisiyle dikkat çeken hem de takımına liderlik eden Mertens, erken oyunda alınmasına rağmen 13,2 kilometrelik koşu mesafesiyle takımına önemli bir katkı sundu. Bu etkileyici performans, Galatasaray yönetimi tarafından 10 numaranın 10 numaralık performansı olarak takdir edilip paylaşılırken, taraftarlar da Mertens'in bu azmi ve mücadelesi karşısında ona olan sevgilerini ve desteklerini bir kez daha gösterdi. Galatasaray, Avrupa Ligi'nde hücum gücüyle de adından söz ettirmeye devam ediyor. İlk 4 hafta sonunda en isabetli şut oranlarına sahip oyuncular sıralamasında zirveyi Galatasaray oyuncuları paylaşıyor. Victor Osimhen'in 17 şutun 8'ini, Yunus'un 13 şutun tamamını, Barış Alper Yılmaz'ın ise 15 şutun 7'sini isabetli sonuçlandırması, sarı-kırmızılı ekibin hücum hattının ne kadar güçlü ve etkili olduğunu ortaya koyuyor. Avrupa'nın zirve liglerinde dahi zor rastlanan bu hücum etkinliği, Galatasaray'ın ofansif anlamda ne kadar başarılı olduğunu ve bu sezon Avrupa Ligi'ndeki iddiasını bir kez daha gözler önüne seriyor. Galatasaray'ın yıldız isimleri sadece bireysel performanslarıyla değil, aynı zamanda takım ruhuyla da bu zaferde büyük bir pay sahibi oldular. Sarı kırmızılı ekip, sahada adeta tek yürek olmuş bir görüntü sergilerken, her oyuncunun birbirine verdiği destek ve mücadele ruhu, galibiyetin arkasındaki en önemli faktörlerden biriydi. Taraftarların desteğiyle daha da güçlenen bu birliktelik, Galatasaray'ın bu turnuvada çok daha ileriye gidebileceğinin sinyallerini veriyor. Avrupa arenasında böylesine etkili bir performans sergileyen Galatasaray, taraftarlarını daha nice zaferler ve unutulmaz anılarla buluşturmayı vaat ediyor.
Galatasaray, taraftarlarını heyecanlandıracak bir hamleyle Brighton Hove Albion forması giyen yıldız futbolcu Ferdi Kadıoğlu'nu renklerine katmak için yoğun çaba sarf ediyor. Hollanda doğumlu ve Türk milli takımında forma giyen Kadıoğlu, özellikle Avrupa sahnesinde sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekiyor. Orta sahada gösterdiği etkileyici oyunla İngiltere Premier Ligi'nde öne çıkan genç yıldız, hücum gücü ve oyun zekasıyla tam da Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir isim olarak görülüyor. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşme ihtimali karşısında büyük bir merak ve heyecan içinde. Galatasaray yönetimi ise Kadıoğlu'nu kadrosuna katmak için büyük bir plan yapmış durumda. Genç yaşına rağmen, NEC Nijmegen'de gösterdiği başarılı performansla profesyonel kariyerine erken başlayan Kadıoğlu, Hollanda'dan İngiltere'ye uzanan yolculuğunda sürekli olarak kendini geliştirdi ve her geçen gün daha da olgunlaştı. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray hem orta sahada hem de hücum hattında güçlü bir alternatif kazanmış olacak. Bu hamle, Sarı Kırmızılıların Avrupa'daki iddiasını pekiştirirken, Süper Lig'de de kadrosunu güçlendirmesi açısından büyük bir adım olarak görülüyor. Ferdi Kadıoğlu'nun sadece saha içindeki performansı değil, aynı zamanda sakin ve çalışkan kişiliği de onu Galatasaray için değerli bir aday yapıyor. Genç yaşına rağmen sorumluluk alabilen ve takım arkadaşlarını destekleyen yapısıyla dikkat çeken Kadıoğlu, sahada her zaman soğukkanlılığını koruyarak kritik anlarda doğru kararlar verebiliyor. Bu özellikleri, Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda ihtiyaç duyduğu güvenilir bir liderlik örneği sergilemesini sağlıyor. Kadıoğlu'nun Galatasaray'a katılması, takımın mücadele ruhunu ve oyun temposunu artırarak Süper Lig ve Avrupa'da büyük başarılara ulaşmasına yardımcı olabilir. Taraftarlar, onun güçlü karakteri ve azmi sayesinde sarı kırmızılı ekibin gelecekte birçok önemli kupaya uzanabileceğine inanıyor. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan devam edelim. Ferdi Kadıoğlu, 21-22 ve 22-23 sezonlarında sahada gösterdiği üstün performansla adından sıkça söz ettirdi. Fenerbahçe formasıyla çıktığı 204 maçta attığı 18 gol ve sergilediği asistlerle sadece hücumda değil, oyunun her alanında etkili bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Top hakimiyeti, güçlü pas yüzdesi ve temposuyla Premier Lig'e transfer olarak yeteneklerini daha da geliştiren Kadıoğlu, Brighton Hove Albion'da çıktığı 8 maçta attığı 2 golle yeni takımında da uyum sağlama konusunda ne kadar hızlı olduğunu gösterdi. Bu yükselen grafiği, Kadıoğlu'nun büyük sahnelerde oynamaya hazır olduğunu ve Türkiye'nin en önemli kulüplerinden biri olan Galatasaray'da başarıya ulaşmak için gerekli tüm donanıma sahip olduğunu ortaya koyuyor. Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, Kadıoğlu'nun takımın orta sahasına kazandıracağı dinamizm ve hücum gücü, sarı-kırmızılı ekibin Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir. Özellikle Galatasaray'ın genç ve enerjik bir kadro yapısını benimsediği bu dönemde, Kadıoğlu'nun oyun kurma becerisi, yaratıcılığı ve çok yönlü oyunu, Galatasaray'ı ligde ve Avrupa'da bir adım öne taşıyabilir.
Onun saha içindeki liderlik vasfı ve kendine güveni, takım arkadaşlarına da ilham kaynağı olacak ve taraftarlar, Galatasaray'ın bu yeni yıldızı ile zafer dolu bir geleceğin kapısını aralayacak. Peki, Galatasaray taraftarları, sizce Ferdi Kadıoğlu sarı kırmızılı formayla nasıl bir performans sergiler? Bu transfer gerçekleşirse, Kadıoğlu'nun orta sahada takıma ne gibi katkılar sağlayacağını düşünüyorsunuz? Brighton ve Fenerbahçe'de gösterdiği etkileyici performansları göz önüne alırsak, Galatasaray'da da aynı başarıyı yakalayabileceğine inanıyor musunuz? Onun oyun zekası, tekniği ve hırsı ile Galatasaray'ın uzun zamandır aradığı o eksik parçayı tamamlayabileceği fikrinde misiniz? Bu transfer hakkında görüşlerinizi ve beklentilerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz. Galatasaray'ın büyük hedeflere ulaşma yolunda bir yıldız daha kazanma ihtimali sizce nasıl bir etki yaratır? Kadıoğlu'nun genç yaşına rağmen sahip olduğu liderlik vasfı ve Avrupa deneyimi, sizce Galatasaray'ı Süper Lig'de ve Avrupa'da şampiyonluklara taşıyabilir mi? Taraftar olarak onun Galatasaray'a katılması konusunda heyecanlı mısınız? Takımımıza yeni bir soluk getirecek mi, yoksa onun performansını daha da yukarı taşıyacak bir meydan okuma mı olacak? Yorumlarınızla bu büyük transfer hamlesine siz de katkıda bulunun. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.